Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber Among Us oynuyoruz. İlk durduğum haritaya girdim. Gördüm. Başlasa da girsek. Adam herhalde şeyleri ayarlıyor, şu koşu. Hadi hızlı ya, başlat. Çık ya. Ha, başlatıyorlar, tamam, burada duralım. Bunlar başlatır. Imposter mı olacağız acaba? Ama olmayız ya. Köylü olmak daha eğlenceli. Köylü mü? İşte. Krem. Oo, üç imposter. Vay be. Kötüymüş. Abi şurada gelip imposter kendisini gösteriyormuş. Ne gülerim. Burada görevim yok. E, çok az görevim varmış. İyi. Aa bak, şundan şüpheleniyorum. Benim yanıma gelin. Aa bak, burayı şey yaptı. Garanti buraya gelecekler. Tamam, açtım ben. Hayır. Üçü, üçü, üçten, üçünden biri. Şu gelmesin bak. Bundan güvenmiyorum. Garanti bir şey yapacak bana. Şimdi gönder gönder. Reaktör. Abi gelmeyin. Aha, öldük. Yok, gelmedi. Az. Tamam. Ver. Oğlum bunlar çok ya. Böyle açıklamıyorlar. beş saniye sonra bitiyor. Aa bak, iyi yapmış. En azından beklemeyi, sizi bekletmem. Aynen. Güle güle bir tane imposter. Güle güle. Değilmiş. Ya hayır ya. Ne yapalım, yapabilecek bir şey yok. Gönder gönder gelsin. Hadi lan, ne olur ben olayım. Allah rızası için ben olayım. Ne olur. Ne olur. Bir tane imposter diyor. Imposter. Abi. Aa bak, Leleli bende gelirse garanti. Sonra ha, benzin doldurma. Biri geliyor, kaç kaç kaç. Ya az mı? Bari şunlara yardım edeyim. Görevleri tamamlayayım. Buyurun kankam. Helal lan.
Oylama zamanında kimleri kime oy verecek? Ölen kişiler bir şey yazıyor mu yazmıyor mu? İki de, bunda bu elde bulamazsak şeyi kaybettik. O değil ya. Kaybettiler. Birisinin zaten birisi kaybettik. Üç kişi olsak ne olacak? Birisini öldürür. Sonra da şey zamanı gelir. Skip verirler işte işte. Aha. Son bir tane kişi daha öldürse bitti oyun. Bak bu olduğu çok belli ha. Bak öldürecek ya. Abi. Uf, kötü oldu ya. Adamın abi üç beş kişi olur mu ya? Bir kere bile olmadım. Ha. Dileniyorum bana. Ya abi. Bir, bir kere impostor versen de biz de sevinsek be. Bak bu benimle gel geliyor mu? Gelmiyor. Hiç kimseyi yanınızda gezdirmeyin. Yanınızda gezdirirseniz bugün sizi yer. Biraz... Ha, şey diye basmış. Kime ver? Oo, ölmemiş tamam. Adam hemen bulak diyor. Ya oğlum. Bak skip vermişler ha iki saniyesi. Lan ne skip? Of. Skip vermişler. Aa, görevlere gidiyorduk. İlk önce buradakini yapacağız sonra da. Aa, bak üç iki kişiyiz. Birimiz ölürse diğeri kurtarır. Tabii. Aa bak gelme. Git. Beni takip ediyor. Hayır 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 gelme. Gelme git. Ha, tamam iyi kurtardı beni. Ya bak beni takip ediyor diyorum işte. Bu Purple.
Bir görevi yapamadım ha. Şu görevi yapsam öyle öldürün. Son hakkımız. Öldüm. Ya gelme. Ya öldüm abi, kaç. Kaç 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 kaç. Abi bu imposter. Abi dokunduğu anda giderim. G G olurum. İzleyin şimdi. Orada vereyim taktiği. Bas bas bas, acele bas. Ya kaç defa yazayım? Hepsi. Ha, ben oynamıyorum. Ah, sonunda ya kazandık işte. Birimiz daha ölse zaten kaybedeceğiz. Budur. Ha, kaybettik. Kaybetmemişiz, eyvah dur. Ah, bastı son. Son hakkı. Ya aa dur, ben niye Lili'ye verdim? Ya imposter şeydi ya. Red. Hayır vallahi ben değilim. Sarının diğer anlamı neydi? Dur hemen girelim şeye bakalım. Oğlum o zaman bir tane. Ya hayır bana vermeyin. Oğlum bana verme. Oğlum şey şey Alex'e ver. Ay sikeyim sizin kafanıza. Ha kendisine verdi. Salağa bak. Kendisine verdi oh. Yes, kurtardık. Victory. Aa kazandık. Okey bro. Kazandık. Kim başkan? Ben değilim. Gönder gelsin. Gönder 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 gelsin. Gönder gönder gönder. Kim başkan? Ay abi. Biraz daha çoğalsın. Sorry Lili. Aa, oy. Abi ben bir şey başlayınca gelirim. Bu maça girdik. Yeah, sonunda iki bin yirmi Among Us. Evet, şimdi ne yapsak? Önce dur, beklemeyelim. Elektriğe skip vereceğim. Şurayı da kapatayım. Kapatamıyorum. Ha, herkes oraya gelecek. Şimdi ben şöyle yavaştan yaparmış taklidiyle. Adam gelsin direkt keseceğim, kaçacağım. Ay soka, son anda kaçtım. Aa öldürmüş. Yazmıyor.
Hayır ya, Among Us iki bin yirmiyi öldürdüler. Abi ben tek kaldım. Of, Among Us iki bin, Among iki bin yirmi. Bir imposter abi, birini daha öldürmem gerek. Kaç. Yeah, yeah, çok şerefsiz bir şeyler yapıyorum. Bitti. Gol. <laughs> Adamlar şu anda diyordur lan nasıl yakalandık falan diyorlardır. <laughs> Çok güldüm. Ya kapak olsun gençliğim bak talanda doldu işte böyle öldürürüm hey. Bir de bastım öldürdüm. Oğlum bir daha olur muyum lan? Yemin ederim bir daha olalım. Videoya like gelir mi? Gelmez. Gelmeyeceği için zaten. Kim beğeniyor ki? Enes Batur gibi ünlü olsak çok izlenirim ama izlenmiyoruz. Ya video gelmeme konusuna gelelim. Telefonum bozulmuştu işte böyle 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 geç orayı, onu ben bir videoda anlatırım. Gönder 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 gelsin. Gönder bana imposter'ı. Kesin ben öleceğim ilk. Ya iki imposter'dan biri ben olsam çık gir yapacağım ya. Canım istedi. Belki bir kere daha çıkarım. Girdik. Ya hızlandırmayın abi, imposter yakalayamaz. Abi bak şu an çık, çıksın, beni ilgilendirmiyor. Bir şey diyeceğim. Çok önemli de de. Karda oynayan çocukların belası. Tövbe tövbe, orayı sansürleyek. Oo! Oğlum felaket küfür yağıyor burada. Arkadaşlar biz bir chat'i açmadan duralım. Ben burada çıkarıp şaka maka sansür atacağım. Abi şimdi benim buraları sansür atmam gerekecek. Ama ben sansür atamam. Önce sahne aynen. Start F M start. Go start.
Abi ne biçim kavga çıktı ya biraz. Oraları sansürlemekle uğraşacağız şimdi, iyi mi? Yine iş çıktı bana ha. Allah, oralara konuşmadığım yerlere müzik koyacağım. Oraları ayarlaması da bir saat sürecek ha. Kes, kopyala, yapıştır. Çıkart, kes, ikili koy, double yap. Yeah! Oğlum iki kişi gelsin benimle. Bak ben ilk önce oğlum Ece'yi kesek kaçayım ben. İlla ki biri gelecek. Sabotaj edelim bir yeri. Ha, kapı kapatmak için de şey kullanılıyormuş. Dur. Bak. Harman. İsti harman. İsti harman. İsti harman. Çıkmayalım, evet. Son anda kaçtım ha. Son anda kaçtım. Vallahi iyi sıyırdık. <laughs> Çok güzel eğlenceliydi ha. Direkt direkt kazandık ha. Harman, isti harman. Telefon kastı yine. Room'dan çıktı. Host room'dan çıktı. Çık girelim. Harman, isti harman. İsti harman. İ i isti harman. Yeah! Şimdi sıçtılar oğlum. Oğlum ikide bir. Aa bak adam adam şey bakın. Adamın ne oluyor? Nasıl yürüyor oğlum? Video durmuş. Video kapanmış. Çünkü şey olmuş. Alanım kalmamış herhalde, bilmiyorum. Bir dakikada oynayalım. Sonra bitsin. Krem atayım. Çıksak mı? Harman. East. Aa, hız olması güzel oldu. East Harman. Geldi, öldük. Kaç kaç. Kaç abi, bak bak. Oh, o imposter. Abi bizi görebilir şu anda. Işıkları söndürdü. Hayır. Oh, bir sürü kişi yanımdaydı. Kaçarak oynayacağım aha. Biri takip ediyor beni. Diye kaç şöyle. Abi çok kötü. Sıkıntılıyız. Burada da bir şey yok. Şunu çözeyim hemen. Oğlum hepsini ben yapıyorum. Görevi yapak da. Basmıyor. Telefon basmıyor. Reportla. Bitti. Bam bam bam. Taktik yok. Bam bam bam. Yeah, bitti maç. İşte bu. Bir... Öldük. <laughs> Kötü oldu bu. Arkadaşlar video burada bitsin. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olup ve de bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize güle güle. Bay bay.